Kripto Coin Analiz kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sebahattin Yazıcı. Sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu başlığından da anlaşıldığı gibi ülkemizde dolar, altın, euro gibi çeşitli para birimleri neden artıyor? Aynı zamanda dünya genelinde bunların durumu nedir? Altının, doların durumu nedir? Dünya genelinde Bitcoin neden düşüyor? Battık mı, kalktık mı? Teker teker bunlara değineceğim sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, daha önceki yıllarda da yani 2017 yılında da ben Bitcoin'den ayrıldıktan sonra doların ülkemizden arttığını görebildim. Çünkü 2017 yılında Bitcoin 20.000 doları bulduğunda hemen akabinde Bitcoin düşerken 2018'in ilk çeyreğinde ülkemizde doların 7,5 TL'yi gördüğünü ve ardından 5 TL'ye gerilediğini görmüştüm. Yani bunu yaşamıştık. Bunun sebebi ise yurt dışındaki Bitcoin'deki paralar geliyor, dolara yatırılıyordu ülkemizde. Dolara veya altına. Tabii bunun çeşitli bahaneleri oluyor. O dönemde papaz bahanesi vardı. Bu dönemde başka bir bahaneler oluyor. Her neyse sevgili arkadaşlar, şu anda yurt dışında bazı bölgelerde yaşayan birkaç arkadaşım var. Onlarla da görüştüm. Doların ve altının durumunu sordum ülke genellerinde. Diğer ülkelerde de bilhassa bizim Türkiye gibi teknolojisi düşük ülkelerde, para birimi pek fazla tanınmayan ülkelerde de doların, altının, euronun arttığını söyleyebilirim. Yani dünya genelinde dolarda bir artış var. Bunun karşılığında ise Bitcoin'de düşüş. Bunun sebebi ise sevgili arkadaşlar, ülkemizde haliyle biliyorsunuz dolar şu anda videomuzun çekildiği tarihte 16 TL'nin üzerinde. Dolayısıyla Bitcoin dolarla satılıyor. Bir alım gücü eksikliği oluyor. Alım gücü eksilince ne oluyor? Bitcoin'in fiyatı da düşüyor. Dahası var, yurt dışında Bitcoin'de parası olanlar ki bu işi bilenler, kripto para sektöründen bu işten anlayanlar Bitcoin'in gelecek yıl itibariyle de düşeceğini bildiği için ülkemizde getirip paralarını dolarda ve altında muhafaza etmeye çalışıyorlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, size kısaca Bitcoin'in tarihçesini anlatayım ve dikkat edin. Araştırdığım kadarıyla Bitcoin'in her yükseldiğinde ülkemizde dolar düşüyor. Her düştüğünde ise ülkemizde dolar artıyor. Mesela Bitcoin 2013 yılında sevgili arkadaşlar 1000 doları bulmuştu. Ve hemen akabininde 2014 yılında sürekli bir düşüş yaşadı. 2015'in ilk çeyreğinde 130 dolara kadar geriledi. Ondan sonrasında ise 2016'da mining zorluk derecesi artar artmaz Bitcoin tekrardan yükseldi. 2017 yılının sonunda, yani Aralık ayının sonunda 2017'de 20.000 doları buldu. Ve akabinde tıpkı 2013 gibi, yani 4 yıl evvelki gibi durumuna döndü. 2018'de sürekli bir düşüş ve 2019'un ilk çeyreğinde 3100 dolara kadar Bitcoin 20.000'den geri geldi. Ve günümüz itibariyle ise bu yıl, yani 2021 yılında 69.000 dolara kadar Bitcoin yükseldi. Yani Bitcoin'in yükselme ve düşme potansiyelleri bu şekildeydi. Ve dikkat edin, 2014 yılında dolar 2250'den 2750'ye kadar o dönemde yükseldi. Bitcoin her düştüğünde dolar Yükseliyordu. 2017'nin sonunda ise Bitcoin düşmeye başladı. 2018'in başlarında o dönemde de işte papaz bahanesiyle ülkemizde dolar bir anda 4 TL'den 7,5 TL'ye çıktı. Ardından 5 TL gibi düşük bir rakama geriledi. Ve şu anda gene aynı 4 yıl geçti. Mining zorluk derecesi 2020 yılında tekrar artınca insanlar korkusuzca, yani madencilerin artık Bitcoin satmayacağını düşünerek korkusuzca Bitcoin'e yatırım yaptılar. Yani sadece bizim ülkemiz değil ki kripto sektöründe de bizim ülkemiz bayağı bir yatırımlar yapan bir ülke. O yüzden Bitcoin fiyatları artmıştı. Şu anda yurt dışından öyle tahmin ediyorum. Birçok kişi Bitcoin'lerini geri getiriyor, geri çekiyor ve kazançlarını dolarda muhafaza ettiği için ülkemizde dolar artıyor. Sadece ülkemizde değil, dediğim gibi dünyada birçok ülkede artıyor. Ve bu ne anlama geliyor sevgili arkadaşlar? Şunu kısaca özetleyeyim size. Klasik borsa ve sanal para borsası şu anda savaş halinde. İkisi de, yani dolar ve euro gibi klasik borsa ürünleri asla liderlik tahtımızdan inmeyiz diyor. Bitcoin ise tam tersine biz sizi oradan indireceğiz diyor. Bu şekilde bir savaş halindeler. Dolar ülkemizde yükselir mi? Yükselir. Ne kadar yüksek oranda yükselirse sevgili arkadaşlar, bu da çok tehlikeli bir durum. O kadar da yüksek oranda geri çekilebilir. Çünkü Bitcoin gibi oluyor aynı. Daha önce de yaşanmıştı. 7,5 TL'ye çıktı ve 5 TL'ye düştü. Şu anda ülkemizde isterse 25'e çıksın, 10 TL'ye de düşebilme ihtimali var sevgili arkadaşlar. Yani yatırım yapıyorsanız bunları göze alın, öyle yatırım yapın sevgili arkadaşlar. Ha bundan sonra Bitcoin'e yatırım yapılır mı? Sevgili arkadaşlar, Bitcoin'in düşüşü inanın bana şu anda bir fırsattır. Bitcoin'e yatırım yapılır. Bitcoin'den çekinmeyin, yatırım yapın. Ha belli bir oranda daha düşecektir. Gene de yatırım tavsiyesi vermeden size şunları söyleyebilirim. Bitcoin şöyle bir 30 bin doların altına gelince kesin ve net yatırım şansı diyebiliriz ona. 2022'de ise Metaverse coinlerin artacağını düşünüyorum. Diğer coinlerin kesinlikle artacağını düşünmüyorum. Sevgili arkadaşlar, bu düşüşler ve yükselişler sürekli olacaktır Bitcoin'de veya dolarda, altında. Eğer yatırım yapıyorsanız uzun vadede beklemeyi bileceksiniz. Paranız düştüyse yükselmesini bekleyeceksiniz. Aceleci olmayın. Hızlı al sat yapmayın. Zarar ettiğinizde bilhassa satış gerçek sevgili arkadaşlar. Eğer bir coin veya dolar düşüyorsa daha çok yatırım yapın ki kazanın. Borsanın mantığı bu şekilde sevgili arkadaşlar. Bugünlük videomuzu burada sonlandırıyorum. Videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yeni videomuzdan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.